Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir kahvaltılık sos tarifim var ki kışa kalmadan tükenecek, her yiyen tarifini isteyecek. Kahvaltıda ve yemeklerinizin yanında yemelere doyamayacağınız muhteşem bir acılı ezme. Bu güzel kahvaltılık sosumuzu yapmaya başlayalım. Bunun için ben üç kilo Bursa domates kullanacağım. Bunda tarla domatesini çok tavsiye etmiyorum. O biraz daha ekşi bir tat veriyor. bir kilo kırmızı biber, yani kapya biber kullanacağım. üç yüz gram kıl biber, elli gram da cin biber kullanıyorum. Biber miktarını artırabilirsiniz isterseniz, acı çok seviyorsanız. Bize bu kafi geliyor. O yüzden elli gram yeterli. üç başta sarımsak kullanacağım. Domateslerin kabuklarını soymuyoruz. Sadece küçültüyoruz. Robotta çekeceğiz. Şu sap kısımlarını ama temizleyelim. Şöyle dilim dilim yapıyorum domatesleri. Kapya biberlerin de çekirdeklerini çıkartalım. Çekirdek kalmamasına özen gösterelim. Robotta rahat çekebilmek için de küçültelim. Kıl biberlerin de saplarını keselim. Onları da küçültelim. Acı biberlerin de sap kısımlarını temizleyelim. Diğer biberlerin üzerine katalım. Robotta çekmeye domatesten başlayalım. Robotta çektiğimiz domatesleri büyükçe bir tencereye alalım. Domatesin ardından kırmızı biberleri de çekelim robotta. Biberleri de domatesin üzerine katalım. Kıl biberleri ve acı biberleri de aynı anda robotta çekelim.
Biberleri de robotta çektik ama bunu bir kenarda bekletelim. Bunu hemen tenceremize domateslerin üzerine ilave etmeyeceğiz. Daha geç katacağız. Sarımsakları da ister robotta çekelim, istersek de rendeleyebiliriz. Ben robotta çekeceğim. Sarımsakları da güzelce robotta çektim. Onu da tencereye domatesin üzerine katalım. Tencereye aldığımız domates, biber ve sarımsağı şöyle bir karıştıralım. Ocağa alalım ve büyük gözünde yüksek ateşte pişirmeye bırakalım. Arada da karıştırmayı ihmal etmeyelim. Şu an gördüğünüz gibi oldukça sulu, suyunu tamamen çekecek. Sosumuz gördüğünüz gibi suyunu oldukça çekti. Yaklaşık kırk kırk beş dakikadır da kaynıyor. Tam bu aşamada biberini ilave ediyorum. Yarım demet doğradığım maydanozu katıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı da katabilirsiniz. Bir su bardağı üzüm sirkesi katıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı salamura tuz katıyorum. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Az gelirse biraz daha tuz ilave edebilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığı da çörek otu katıyorum. Ve şöyle karıştıralım. Gördüğünüz gibi tamamen oldu artık sosumuz. Ee, biberlerle de beraber yaklaşık on beş dakika daha kaynattım. Ve şimdi kavanozlamaya geçelim. Sosumuzun altını kapatmıyorum kavanozlarken. Çünkü e, kaynar kaynar dolduralım ki sonrasında bozulma olmasın. Kavanozlarımı da kapaklarımı da bir güzel kaynarladım ve sosumu dolduruyorum. Altına da bir bez tuttum. Elim yanmasın. Hemen kapağını kapatalım ve ters çevirelim.
Ben dört yüz yirmi beş C C'lik kavanozlara tercih ettim. İsterseniz yarım kiloluk kavanozlardan da kullanabilirsiniz. Etrafını bir peçeteyle silelim. Hemen kapağını sıkıca kapatalım. Ve ters çevirelim. Verdiğim ölçülerde toplamda küçük beş kavanoz ve bir de kase çıktı gördüğünüz gibi. Serin ve güneş görmeyen bir ortamda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Açtıktan sonra da buzdolabında yaklaşık bir ay kadar herhangi bir bozulma yaşamadan tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bütün kış boyunca biz çok severek tüketiyoruz. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın.
Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.